2006 yılında izleyiciyle buluşan Kızlar Yurdu, üniversite öğrencisi genç kızların kaldığı bir yurtta yaşanan eğlenceli ve duygusal olayları konu alıyordu. Peki, Kızlar Yurdu'nun sevilen oyuncuları günümüzde neler yapıyor? Gelin, birlikte göz atalım. Melike Güner, Zeynep. İstanbul doğumlu olan Melike Güner, Kızlar Yurdu dizisinde Zeynep karakterini canlandırdı. Daha sonra Doktorlar dizisindeki Zenan rolüyle geniş kitlelerce tanındı. Son yıllarda ise tiyatro çalışmalarına ağırlık vererek sahnede performans sergilemeye devam ediyor. Engin Altan Düzyatan, Özgür. İzmir doğumlu olan Engin Altan Düzyatan, Kızlar Yurdu'ndaki Özgür karakterinin ardından birçok başarılı projede yer aldı. Özellikle Diriliş Ertuğrul dizisindeki Ertuğrul Bey rolüyle uluslararası alanda tanındı. Son olarak Barbaroslar, Akdeniz'in Kılıcı dizisinde Oruç Reis karakterini canlandırdı. Eylem Yıldız, Aylin. İstanbul doğumlu olan Eylem Yıldız, Asmalı Konak dizisindeki Dicle karakteriyle tanındıktan sonra Kızlar Yurdu'nda Aylin rolünü üstlendi. Son yıllarda ekranlardan uzaklaşarak tiyatro ve kişisel projelere yöneldi. Pelin Su Pir, Süreyya. İstanbul doğumlu olan Pelin Su Pir, Kızlar Yurdu dizisinde Süreyya karakterini canlandırdı. Daha sonra çeşitli dizi ve tiyatro projelerinde yer aldı. Son yıllarda ise ekranlardan uzak bir yaşam sürmektedir. Boncuk Yılmaz, Boncuk. İstanbul doğumlu olan Boncuk Yılmaz, Kızlar Yurdu dizisindeki Boncuk karakterinin ardından Sıla ve Çukur gibi popüler dizilerde rol aldı. 2022 yılında Zeytin Ağacı dizisinde Sevgi karakterini canlandırdı. Ayrıca 2013 yılında oyuncu Fethi Kantarcı ile evlendi ve bir çocuk sahibi oldu. Nergis Öztürk, Yasemin. Kocaeli doğumlu olan Nergis Öztürk, Kızlar Yurdu dizisindeki Yasemin karakterinin ardından Hatırla Sevgili, Avlu ve Yargı gibi dizilerde önemli roller üstlendi. Ayrıca 2022 yılında Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinde Eleni karakterini canlandırdı. Tiyatro sahnesinde de aktif olarak yer almaktadır. Ezgi Asaroğlu, Gülenay. İzmir doğumlu olan Ezgi Asaroğlu, Kızlar Yurdu dizisindeki Gülenay karakterinin ardından Leyla ile Mecnun ve O Hayat Benim gibi dizilerde başrollerde yer aldı. 2020-2021 yılları arasında Mucize Doktor dizisinde rol aldı. Füsun Demirel, Gönül. Ankara doğumlu olan usta oyuncu Füsun Demirel, Kızlar Yurdu dizisinde Gönül karakterini canlandırdı. Türk tiyatro, sinema ve televizyon dünyasının önemli isimlerinden biri olarak birçok projede yer almaya devam ediyor.